Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev baklavası tarifiyle geldim. Üstelik bu baklavayı yaparken oklavayla tek tek hamuru açmayacağız. Sadece dört beze ile merdane ile açarak pratik bir şekilde yapabileceğimiz bir tarif. Hazır bayram yaklaşıyorken bu tarifi deneyebilirsiniz. Tarifimize öncelikle tatlımızın şerbetiyle başlıyoruz. Bir tencereye beş su bardağı şeker ekleyelim. Üzerine de beş su bardağı su ekleyip karıştıralım. Sonrasında tencerenin altını açıp otuz dakika kaynatalım. Şerbet koyulaştıktan sonra yarım limon sıkıp beş dakika daha kaynatıp soğumaya bırakalım. Baklava hamurunun yapımına geçelim. Bir kaseye iki yumurta ekleyelim. Üzerine de bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, yarım çay bardağı eritilmiş tereyağı veya margarin, bir yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı da limon suyu ekleyip karıştıralım. Sonrasında üzerine dört su bardağı un, bir paket kabartma tozu ekleyip yoğuralım. Yoğururken kıvamı ele yapışıyorsa yarım su bardağı un daha ekleyelim. Hamuru yoğurduktan sonra yuvarlak hale getirip dört eşit parçaya bölüp beze yapalım. Bezeleri yaptıktan sonra üzerine poşetle kapatıp on dakika dinlendirelim. Dinlenen hamurlara nişasta serpip tepsi büyüklüğünde açalım. Hamuru açtıktan sonra yüzeyine nişasta ekleyip zarf şeklinde katlayalım.
Zarf şeklinde katladıktan sonra tekrar bir zarf şeklinde katlayalım. Bu şekilde diğer bezeleri de yapalım. Kullanacağınız nişasta fark etmiyor. Buğday da olur, mısır da olur. Hangisi evinizde varsa onu kullanabilirsiniz. dört bezeyi de zarf şeklinde yaptıktan sonra üzerine tekrar poşet serip on dakika daha dinlendirelim. Dinlendikten sonra merdane yardımıyla hamuru incelterek açalım. Hamuru açtıktan sonra yapacağınız tepsiyi hamurun üzerine koyup kenarlarından keselim. Tepsiyi sıvı yağ ile yağlayıp üzerine kestiğimiz hamuru alalım. Kenarlarına da kalan parçaları ekleyelim. İkinci bezeyi de aynı şekilde açıp tepsimize serelim. Açtığımız hamurun kenar kısımları kalın kalabiliyor. Onları merdane ile açıp ekleyebilirsiniz. Üçüncü bezemizi de aynı şekilde açıyoruz. Üçüncü bezeyi eklemeden önce ikinci bezenin üzerine iki yüz elli gram robottan çekilmiş ceviz içi serpelim. Sonra üzerine üçüncü bezeyi serelim. Ben sererken kenarlarını önce kullanıyorum. Sonra üzerine hamuru yerleştiriyorum. Son bezeyi de açıp aynı şekilde serelim. Tepsinin kenar kısmındaki hamurları bıçakla içe doğru düzeltelim. Sonrasında dilimlemeye geçelim. Ben yıldız şeklinde dilimlemeyi tercih ettim. Öncelikle ortadan artı şeklinde kesiyorum. Sonrasında her üçgeni V şeklinde kesiyorum. V şeklinde kestikten sonra ortasından kesiyorum. Kalan kısımları da düz kesiyorum. Diğer kalan üçgenlere de aynı işlemleri uygulayalım. Dilerseniz bu şekilde değil de karede kesebilirsiniz.
Kesme işlemi bitince bir tavada iki yüz gram tereyağı eritelim. Tereyağı eridikten sonra üzerindeki köpüğü alalım. Sonrasında içerisine bir su bardağı sıvı yağ ekleyip karıştıralım. Sonrasında hamurumuzun üzerine eşit miktarda dökelim. Baklavamızı önceden ısıtılmış yüz altmış derecelik fırında kırk beş elli dakika ara katları açılana kadar pişirelim. Baklava piştikten sonra soğutalım. Şerbet de baklava da soğuk olacak. Soğumuş olan baklavaya şerbeti dökelim. beş altı saat sonra şerbetini çekmiş oluyor. Tabii ki ben beş altı saat bekleyemedim. Size hemen göstermek istedim. Baklavam bu şekilde. Üstü çıtır çıtır. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Hamur açmayı bilmeyen herkes bu tarifi kolaylıkla yapabilecek. Gerçekten çok pratik bir tarif. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorumlar kısmından yorum bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.